Bitkilerimizin gelişimi için arkadaşlar vitamin, kalsiyum oldukça önemlidir. Şimdi evde atık olarak çöpe attığımız bazı besinlerden nasıl vitamin elde ediyoruz onlardan bahsedeceğim size. Kalsiyum, demir açısından zengin bir karışım ve oldukça vitamin değeri yüksek bir karışım. Şöyle göstereyim ben size. Yumurta kabuğu ve patates kabuğundan yaptım arkadaşlar bu karışımı. Ve içerisine bir miktar da tarçın ekliyorum. Tarçın hem bitkinin gelişimi için önemli hem de böcekleri savuyor arkadaşlar bitkimizden. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar ekliyorum bu karışıma. Ben bunu akşamleyin kaynatmıştım yumurta kabuğu ve patates kabuklarını. Burada yaklaşık 8-10 tane yumurta kabuğu var. 3-4 tane de patates kabuğu. Yaklaşık 2 litre suya ekledim bunları arkadaşlar ben. Bir gece beklediler. İçerisine şimdi tarçını da ekliyoruz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra bunu süzdüreceğim arkadaşlar. Hatta bu tarçını 1-2 saat önce eklerseniz daha iyi çözünür içerisinde. Ben size göstermek için bu şekilde yaptım. Süzgeçle süzdürüyorum arkadaşlar. Bu kalan posayı da ezip bitkilerinizin diplerine gömebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı olmaz. Aksine vitamin değeri yüksek. Birlikte şimdi bitkilerimize verelim bu besini. Şu şekilde arkadaşlar. Önceden sulamış olduğumuz bitkilere şu şekilde çevrelerine verelim arkadaşlar. Tam kök kısmına değil de çevrelerine. Bu şekilde. Ben şimdi diğer bitkilerime de vereceğim. Sizler de bunu evde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Besin değeri yüksek arkadaşlar.